Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İddia ediyoruz bu dev makineyi daha önce kimse bu kadar detaylı anlatmadı. Bu Grimme ailesinin kendi yürür pancar yükleme ve temizleme komayını. Yani sökülüp tarlaya yığın yapılmış pancarları verimli bir şekilde temizleyen ve kamyonlara yükleyen devasa bir uzman. Peki elimizdeki resmi broşürlerine göre bu klasik modelin teknik detayları neler? Bu video içinde Kleine Cleanliner klasik motoruna, toplama ünitesine ve yükleme kapasitesine resmi verilerle yakından bakıyoruz. Hadi başlayalım. Videomuza geçmeden önce bu videomuzda da sponsorluk ve reklam anlaşmalarımız yoktur. Bu nedenle videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olmanızı rica ederiz. Bu devin fiziksel özelliklerine bakalım. Ağırlığı tam 19.800 kilogram yani 20 ton. Toplam uzunluğu 11.45 metre. Genişliği 3.11 metre ve yüksekliği 4 metredir. Hidrolik sistem için 300 litrelik bir yağ rezervi bulunur ve standart olarak yağ ön ısıtma sistemine sahiptir. Şimdi de doğrudan güç ünitesine yani makinenin motoruna bakalım. Kleine Cleanliner Classic broşürde belirtilen Daimler Benz OM 926 LA motoruna sahip. Bu Mercedes motor tam 240 kW yani 325 beygir güç üretir ve Euromat 3A emisyon standartlarındadır. Bu 7.2 litrelik motor 6 silindire sahip. Her bir silindirin çapı 106 mm. Sıra dışı valf yapısı bu motorda öne çıkıyor. Hep bildiğimiz silindir başına 4 değil 3 valf bulunur. 2 emme, 1 egzoz. Torkuna gelecek olursak, maksimum tork 1300 Nm. Bu torku 1200 ile 1600 devir aralığında sabit olarak verir. Bunun sahadaki karşılığı ise makine neredeyse rölantinin biraz üzerindeyken bile maksimum çekiş gücüne ulaşır. Bu da yakıt tasarrufu ve hidrolik pompaların bayılmadan çalışması demektir. Motorun kuru ağırlığı yaklaşık 530 kilodur. Bu güçteki bir motor için oldukça hafif sayılır. Bu da makinenin toprağa batmasını zaten ağır olan bir sistemi daha da ağırlaştırmaz. Ayrıca Wastegate kontrollü turboşarj ve intercooler sistemi vardır. Bu devasa gücü beslemek için 1000 litrelik bir dizel yakıt tankına sahiptir. Bu güç sadece makineyi yürütmek için değil, aynı zamanda devasa hidrolik sistemleri beslemek için kullanılıyor. Aktarma hidrostatik bir şanzımanla sağlanıyor ve iki kademeli hız ayarı sunuyor.
Saatte 0 ila 3 km arası tarla modu ve saatte 5 ila 20 km arası yol modu. Broşüre göre makine mekanik olarak devreye alınabilen 4 tekerden çekiş sistemine ve diferansiyel kilitlerine sahiptir. Manevra kabiliyeti de etkileyici. Ön tekerlekler 15 derece, arka tekerlekler ise 40 derece dönüş açısına sahip. Yolda giderken ise sadece arka akstan yönlendirme yapar. Şimdi işin başladığı yer, yani toplama ünitesi. Tam 8 metre genişliğindeki pancar yığınını tek seferde alabilen 3 bölümlü bir platforma sahiptir. Teknik olarak bu sistem parmaklıklı helezon miller, bir yıldız mil ve orta kısmında 6 adet uzunlamasına temizleme silindirlerinden oluşuyor. Bu tasarım pancarları nazikçe kavrarken ilk toprak ayrıştırmasını da verimli bir şekilde başlatıyor. İşte Cleanliner. İsminin hakkını verdiği yer burası. İçeri alınan pancarlar çok aşamalı bir temizlik yolculuğuna çıkar. Toplama ünitesinden gelen pancarlar farklı genişliklerdeki bantlara aktarılır ve bu süreçte toprak ve yabancı maddelerden arındırılır. Broşürde makinenin standart ve opsiyonel donanımları hakkında bilgi veriyor. Örneğin merkezi yağlama sistemi bu makinede standart olarak geliyor. Bu bakım süresini ciddi anlamda kısaltan bir özellik. Opsiyonel olarak ise beton bir sahadan pancar toplamak için özel silindirler ve bir su püskürtmeli sistem de eklenebiliyor. Temizlenen pancarlar artık yüklemeye hazır. Cleanliner, ana konsol bandı yani yükleme bumu tam olarak 13.20 metre mesafeye kadar uzayabiliyor. Yükleme yüksekliği ise maksimum 6 metredir. Bu devasa bant 340 derecelik geniş bir açıyla dönebilir. Bu da kamyonları veya römorkları yeniden konumlandırmaya gerek kalmadan doldurmayı sağlar. Aktarma sistemi teknik olarak 3 aşamalıdır. 1 metre genişliğinde bant, 0.90 metre genişliğinde ikinci bant ve 0.80 metre genişliğinde hidrolik ayarlı üçüncü bant. Peki en önemli soru, kapasite. Broşüre göre makina koşullara bağlı olarak saatte yaklaşık 350 ton pancar yükleme kapasitesine sahip. Tüm bu devasa sistemi yönetmek için konforlu bir kabin şart. Ses yalıtımlı bir kabine ve üzerine çok fonksiyonlu bir joystick entegre edilmiş dönebilen bir operatör koltuğuna sahip. Ayrıca standart olarak motor çalışmazken devreye giren bir ısıtma sistemi de mevcut. Kleine Cleanliner Classic. Grimme markası altında yüksek kapasiteyi detaylı mühendislikle birleştiren bir makine. 325 beygirlik gücü, 8 metrelik toplama genişliği ve 350 ton saatlik kapasitesiyle pancar lojistiğinde neden klasik olduğuna kanıtlıyor.
Bu teknik incelemeyi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve benzeri detaylı makinelerin analizi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bereketli seneler.
Duyuyor mu beni? Bizim çay köprü var ya. Develi yolunun çıkışı. Çay suyun aktı çay köprü var ya şurada. Osman Güçlü'nün evini gel. Orada değil. Ne büyük motorla gelin genelde 5 lira gel.